Merhabalar. 3 fazlı sistemde bir fazlı pens ampermetreden 3 fazı birden aynı anda görmek istiyorum. Ve de herhangi bir güç kalite problemi var mı? Power faktör limitlerin dışına çıkmış mı? Bunları da gözlemlemek istiyorum. Aynı anda akımı gerilimi ölçeceğim 3 fazın ve güç kalite problemi var mı yok mu onu da görmek istiyorum. Bunu yapabilecek bir cihaz var mı? Evet. Bunu yapacak cihazımız Fluke 378. Fluke'un yeni ürünü. 377 modeli var bir de. Bu 377 modelinde sadece güç kalite problemlerinin olup olmadığını göremiyorsunuz. 378'de ilaveten güç kalite problemlerini görüyorsunuz. Şimdi aynı anda akımı ve gerilimi ölçmek için şu Field Sense kademesine getiriyorum cihazı. Ve de topraklamaya bir bağlantı yapıyorum. Panelin toprak hattına da bir krokodilden bağlıyorum. Bunun aksesuarları cihazla birlikte size veriliyor. Ve 3 fazı geliyorum şurada min max kısmında biraz uzunca süre bastığımda geliyor. Ekrana geliyor. Ekranda bir aydınlatalım. Evet, ekranımızı da aydınlattık. Şimdi fazları tek tek ölçeceğim. Siz ölçülen değerleri şu an maalesef göremeyeceksiniz. Birinci fazı ölçtüm. Sesli uyarı veriyor. Duyamayabilirsiniz. 3 fazı birden ölçtüm. Bakın şu an 3 fazı birden ölçtüm. Şimdi min max tuşuna basıyorum. Faz toprak gerilimi ölçmüştüm. Fazlar arası birinci faz. Evet. İkinci faz ve üçüncü faz. Bunları gösterdikten sonra birinci faz akım ve gerilimi, ikinci faz akım ve gerilimi, üçüncü faz akım ve gerilimi. Ve şurada PQ akımda problem var. Akımda güç kalite problemi var. Ve de şurada power faktörde problem var. Bunları da alet bize gösteriyor. Son derece hızlı ve pratik. Aynı şekilde bu değerleri cep telefonunuzdan da görmeniz mümkün. Bunun için FC uzantılı modelleri tercih etmenizde fayda var.